Herkese merhabalar. İtiraflara geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Merhabalar. Daha çok gençtim. 18 yaşında güzel bir kızdım. Annemle pazara gitmiştik. Aşık olduğum adamla orada tanıştık. Her şey güzel başlamıştı aslında. Bana iyi davranıyordu. Onunla olduğum her zaman mutlu oluyor, her zaman onun yanında olmak istiyordum. Bir süre konuştuktan sonra evlendik. Bir kız bir de erkek evladımız oldu. Aradan zaman geçtikçe huyu suyu değişiyor, bana davranışları kırıcı ve sert olmaya başlıyordu. Buna bir de çalışmaması eklenince işler iyice kötüye gitmeye başlamıştı. Beni çalıştırıyor, kendisine hizmet ettiriyor, benimle ilgilenmek yerine başkalarıyla ilgileniyordu. Bense her şeyi onunla yaşamış, bütün ilgimi ona açık ve net gösteriyordum. Bunu benim bildiğimi, gördüğümü bildiği halde marifetmiş gibi yapmaya devam ediyordu. Artık bu durum beni çok rahatsız etmeye başlamıştı. Kayınvalidem beni sevmiyordu. Ona karşı beni haklı olsam bile savunmuyordu. İşler iyice katlanılmaz hale gelmişti. Kendime bir çıkış arıyordum. Psikolojik baskılardan yorulmuştum. Babamı da kaybedince bir karar vermek zorundaydım. O boşanmak istemiyordu. Ben boşanmaya karar vermiştim. Çok uğraşmıştım ama olmadı. Çocuklarım küçüktü. Biri 9, birisi ise 11 yaşındaydı. Annemi yanıma alarak memleketimden İstanbul'a yerleşmek üzere yola çıktım. Her şey de bundan sonra başladı. Bir hafta bir akrabamızın yanında kaldıktan sonra bir ev tuttum. Onlar da biraz destek oldular. Borç harçla eşyaları almıştım. Çocuklarım okumak zorundaydı. Onları okutmak istiyordum. Çocuklarım benim her şeyimdi. Ben işe girdim, çalışmaya başladım. Fakat geçim sıkıntısı yakamı bırakmadı. 3 kişiye bakıyordum. Sorumluluk yüklüydü. Çocukların masrafı, her şeyi üst üste gelmişti. Bir süre sonra Nuran diye bir arkadaşım vardı. Onun yüzünden eskort işinde buldum kendimi. Bu işi bir süre yapacaktım aslında. O sıralar İsmet adında birisiyle tanıştım. Bana sahip çıkar, belki acılarımı biraz da olsa unuturum umudu vardı içimde. Ama olmadı. Beni çalıştırıyor, istediği zaman bana istediği gibi davranıyor ve paramı alıyordu. Açıkçası beni kullanıyordu. Beni birisiyle aldattığını öğrenince ondan ayrıldım. Peşimi bırakmıyordu. Sürekli birilerini yolluyor, sürekli rahatsız ediyor ve beni korkutuyordu. Numaramı değiştiremiyordum. Müşteri kaybı yaşamak istemiyordum çünkü. Paraya çok ihtiyacım vardı. Çocuklarıma bakmak zorundaydım. Konuşacak, dertleşecek kimsem yoktu. Çevremdeki herkes çıkarcıydı. Evinde takıldım. Kadın arkamdan iş çeviriyordu. Hayatın zorlukları küçük yaşta başlamıştı ve beni buralara kadar itmişti. Günler geçiyor, aylar birbirini kovalıyordu. Yanıma gelenler beni insanlıktan çıkartıyor, insanlıktan soğutuyordu.
İğrenç istek ve arzular, kendine düşkün duygular, sahte suratlar ve tavırlar artık psikolojimi iyiden iyiye bozmuştu. Yeşim diye bir kadının evinde günlük evde takılıyordum. Aynı evde kardeşimin de bu işi yaptığını öğrendim. Evliydi. Onun da 2 tane çocuğu vardı. Kocası ona bakmıyor, çalışmıyor ve kötü davranıyordu. Bu olay beni çok üzmüştü. Psikolojim iyice alt üst olmuştu. Çok sinirlenmiştim. Ona bağırıyor, kızıyordum. Ama onu dinleyince hiçbir şey yapmak istemedim. Bir süre aynı evde takıldıktan sonra oradan ayrılmak istedim. Metin diye bir adamla tanıştım. Halime üzüldü sanıyordum. Ama beni ev tutma bahanesiyle kandırdı ve paramı alıp ortadan kayboldu. Ona ulaşmak isteyince beni çocuklarımla tehdit edecek kadar cüretkarlık gösterdi. Ne de olsa insanlar insanların zaaflarından besleniyordu. Yorulmuştum artık. Aradan 10 yıl kadar bir süre geçti. O süre zarfında çocuklarımı okutmuş, birisi mezun olmuş, bir diğeri de üniversite son sınıftaydı. Sevgimi onlardan hiç esirgemedim. Onların sevgisi beni ayakta tutuyordu. Her dertlerini dinliyor, her isteklerini elimden geldiğince yapmaya çalışıyordum. Onlar bu işi yaptığımı öğrenecek diye çok korkuyordum. Kızımın bir de erkek arkadaşı vardı. En büyüğü de oydu. Evlenip mutlu bir yuva kursun, benim yaşadıklarımı yaşamasın diye dikkat etmesini sağlıyorum. İkinci itiraf. Selamlar. 15 yaşında bir kızım. Aynı sınıfta okuduğum bir genci seviyorum. Bir yıldır onu seviyorum ve sonunda ne yazık ki büyük bir hata yaptım ve ona sevgimi belli ettim. Çok yakın bir arkadaşım var. Ona da söyledim. Ama bu benim için çok feci bir hata oldu. Çünkü o kalpsiz şimdi benim onu sevdiğimi biliyor ama benimle sanki alay ediyor. Onun beni hiç sevmediğini biliyorum. Şimdi sanki tam tersine benden nefret eder gibi. Bir yakın arkadaşıma söylemek hatasında bulundum. O günden sonra o çocuk kıymetlendi. Yakın arkadaşım çok güzel bir kızdır ama çok acımasız şeyler söyledi bana. Seni sevmiyor. Belki de sen ona göre çok çirkinsindir, anladın mı diyor. Bunları söylerken de çok acımasız davranıp kalbimi kırıyor ve gururumla oynuyor. Ben 15 yaşındayım ama onun için ölüyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Onu bırakmamı önermeyin. Lütfen, çok denedim, olmuyor. Kalbime hakim olamıyorum. Kaç kez anneme açmak istedim bu konuyu ama beni anlamadı bile. Sizce ne yapmalıyım? Bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Üçüncü itiraf. Merhaba, 21 yaşında bir gencim. Bundan 8-9 ay önce birisiyle tanıştım ve çok samimi arkadaş olduk. O da erkek ve benden yaşça oldukça büyük. Fakat aramızda bir abi kardeş muhabbeti yok. Birbirimize çok bağlıyız ve hiç ayrı kalmıyoruz. İkimiz de birbirimizi çok seviyoruz.
Artık korkmaya başladım. Çünkü artık o hale geldi ki benim başkaları ile konuşmama bile katlanamıyor. Özellikle de kızlarla arkadaşlık etmeme çok kızıyor. Aksi takdirde kendisine zarar vereceğini söylüyor. İşin kötü tarafı ben de onu çok sevdiğim için ona bir zarar gelmesini istemiyorum. Ancak sakın beni yanlış anlamayın. Ben homoseksüel değilim. Hatta gizli gizli beraber olduğum birkaç kız bile var. O bunu duyarsa çok kötü olacak. Bu durumu sizlerden başka hiç kimseye de açamazdım. Ne olursunuz bana yardım edin. Onun yüzünden ailemi bile bıraktım. Şimdi onunla yaşıyorum. Onu çok seviyorum fakat arkadaş ve dost çevremi de kaybetmek istemiyorum. Ona olan bu bağlılığımı nasıl çözebilirim? Bana bir akıl verir misiniz? Çok sevinirim. Dördüncü itiraf. Bir süreden beri kafamı kurcalayan bir sorunum var. Çocukluktan beri birlikte büyüdüğüm, benim için kardeşimden bile yakın bir arkadaşım var. Evlerimiz de yan yana. Ben evliyim. O henüz evlenmedi. Başlarda kocamdan hiç hoşlanmadığını açık açık söylerken şimdi tamamen tavır değiştirdi. Tam aksine eşimi benden daha fazla sever gibi davranıyor. Ona cilveler yapıyor. Onun yanında beni tahrik ediyor. Yaptığım yemekleri beğenmediğini söylüyor. Kocamın başı ağrısa hemen gidip ilaç getiriyor. Böyle erkek bulunur mu? Ona iyi bakmıyorsun gibi sözler söylüyor. Artık bu tavırları beni rahatsız etmeye başladı. Acaba ona güvenmekle yanılıyor muyum? Kocama ilgi duyuyor olabilir mi? Zaman zaman bizde kalıp incecik geceliklerle dolaşıp vücudunu sergiliyor. Bana da sen son zamanlarda çok kilo aldın, kendine baksana diyor. Çok huzursuzum. Kocam da onu çok seviyor, toz konduramıyor. Sizce düşündüğüm şey mi oluyor? Bana bu konu hakkında bir akıl verirseniz çok mutlu olurum.